Hadi bakalım. Hayırdır inşallah.
Gece olaylara gebe. Ay ben vallahi hiç çekemeyeceğim. Benim derdim bana yeter. Sen Efe'yi yolla, ben hiç girmeyeyim içeri.
Abla Efe gel, Efe git, Efe'yi yolla. Biraz pedagoji öğren ya. Bırak kalsın çocuk.
Allah Allah. Yolla çocuğumu ya. Yolla sen yolla.
Hayırdır hanımlar? Ne yapıyorsunuz burada?
Zorla çağırdı seninki. Yok ölümü öp falan filan. Ne yumurtlayacaksan yumurtla bak, ilaç aldım, gidip yatıp uyuyacağım hadi.
Tamam tamam. Ee, şimdi söyleyeceklerimi Melike de duysun istedim de aslında ben o yüzden şey ettim, ısrar ettim ben. <clears throat> Şimdi e, Doğan, ben çok düşündüm aşkım. Ee, siz ikiniz tabii ki istediğiniz zaman görüşebilirsiniz.
İşte bu ya. Aklın yolu bir, aklın yolu bir.
Tabii ki. Çünkü <laughs> e, siz çok yakın arkadaşsınız ya. Hani ben biraz aptallık ettim o konuda.
Öyle düşünme, öyle düşünme ya.
Ee, ayrıca Melike yakın zamanda hem kocasını kaybetti, hem beş parasız kaldı. Yani bizim desteğimize her zamankinden daha çok ihtiyacı var.
Ne diyorsun sen be?
Melike, canım. Bu zor günleri hep beraber atlatacağız. Biz buradayız. Her şekilde maddi, manevi ne gerekiyorsa biz yanındayız.
Kötü niyetle demedi.
Siz ikiniz yanımdasınız.
Yani Doğan, e, hani sen bana geçen gün sordun ya, ben o teklife evet diyorum. Şartsız, şurtsuz, evet, evet, evet. <laughs> Hemen evlenelim mi aşkım?
Efe!
Ay.
Annem bekliyor seni ya. Sana bir terbiye öğretemedik çocuk. Gel çabuk buraya, anneni ne bekletiyorsun? Allah Allah.
Geldim geldim. Dayı bunu sabah yetiştirmemiz lazım da sipariş aldık. Benim çok uykum geldi ya, bunu sen tamamlar mısın?
Tamamlamam mı dayım? Sen doğduğun gün Efe seni kucağıma verdiler. Rabbime dedim ki Allah'ım dedim. Bir yeğenim olsun, onun bir dediğini iki etmem dedim. Bütün ödevlerini yaparım. Örgü mörgü ne varsa her şeyi ben hallederim dedim. Yapacağım, yapacağım dayıcığım, merak etme. Öğret bunu bana.
Bak çok basit. Şöyle bunu işte buradan sokuyorsun.
He, evet. İlmek yapıyoruz, evet.
Böyle sokuyorsun.
Hı hı.
Böyle işte.
Anladım dayıcığım. Ben bunu sabaha kadar bitiririm dayım. Sen hiç merak etme. Sabah elinde, sabah gel al bunu benden.
Ee, Doğancığım, aşkısı. Bak müstakbel eşin diyor ki hadi diyor evlenelim. Şimdi böyle gidelim bir yıldırım nikahı kıyalım. Aşkısı diyor. Ha? Evlenmiyor muyuz diyor. Yanıt versene sevgiline.
Ya sen bir sus.
Ben susarım da Doğan bir ağzını açsın artık.
Doğan, Doğan beni duyuyor musun sevgilim?
Böyle mi yapıyoruz Efe? Böyle mi oluyor?
Tamam dayıcığım tamam. Sen kaptın bu işi.
Şimdi Efe gitme bir yere. Nereye gidiyorsun? Belki yanlış yaparız ya.
Ya tamam dayıcığım görmüyorum. Tamam devam et. Do- doğru gidiyorsun.
Öyle deme. Bu ilmek işleri çok ciddi şeyler. Arkadaşlarına mahcup olmak istiyorsun sen. Doğru mu yapıyorum?
Ah, ah. Yani atasözleri ne kadar güzel ya. Ne demişler? Her derdin devası zaman kazanılarak bulunur. Çok doğru, çok güzel söz.
Böyle bir atasözüm var Melike.
Yani ben şimdi ekledim literatüre.
Ya hanım ağa mısın sen Melike ya? Öyle salla salla ipe diz atasözü mü olur ya? Öyle atasözü olmaz ki. Atasözü dediğin demlenecek. Halk bunu içine bir sindirecek. O atasözü var ya, o toplumun benliğinin imbiğinden damıtıla damıtıla.
Doğan!
Bir dakika.
Yani...
Ne yani?
Yanisi güzelim. Bir dön bak, dön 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 dön. Ne yapıyor bu adam? Örgü örüyor. Bak bir erkeğin belki de hayatında yapabileceği son şeyi yapıyor bak. Bak örgü örüyor. Neden? Çünkü senle evlenmek istemiyor.
Ya sen bir susacak mısın artık?
Ha ben susarım ama baksana ya. İstemiyor.
Doğan, öyle mi?
Bak hala öyle mi diye soruyorsun ya. Hala öyle mi diye soruyorsun ya. Bak adam örgü örüyor, örgü. Sen bu soruyu sorduğun zaman normalde kalkması lazım. Aşkım tabii ki de evleniyorum demesi lazım. Gözlerinin parlaması lazım. Yapmıyor. Neden? Çünkü senle evlenmek istemiyor.
Ya sen susacak mısın artık? Doğan, Doğan, bir şey söyle. Bir yüzüme bak ne olursun hadi.
Ya üf, hayatımda ilk defa çok zor bir şey yapıyorum. Hayatımın sonuna kadar bizi etkileyecek bir cevabı şimdi söylememi bekliyorsun ama. Evlilik kolay bir şey mi Ceylan? Hadi evliliği geçtim, örgü örmek kolay mı? Bir ilmek atlasak ne yaparız, yanarız ya.
Ya tamam bırak o zaman şu örgüyü, delirtme insanı.
Dayı olmadığın için anlamıyorsun beni. <laughs> Merak etme dayıcığım, yetiştireceğim onu. <laughs> Arkadaşlarına mahcup etmeyeceğim seni.
Tamam dayıcığım.
Bir tanem halledeceğim, hiç merak etme.
Ceylan.
Ah.
Hadi gel biz biraz konuşalım seninle. Hadi.
Dayım böyle bir ilmek sabaha biter bu. Önce alt tarafı bitireceğim, sonra ortayı. Öyle planlıyorum. Yetişecek dayıcığım, merak etme.
Çok yakıştı eline. Bak ölü taklidi yapma bana. Kime diyorum?
Bak benim bu Taner'in attığı kazıkları yutmaya falan hiç niyetim yok. O kaçırdığı malların hepsini böyle teker teker alacağız seninle. Şeylere falan vermiş zaten. Ya akrabalarına, çalışanların üzerine falan yapmış. Artık işte bunları böyle ne bileyim güzellikle mi alırız? İşte tehditle mi alırız? Hukuki bir çözüm yolu falan bulursun sen belki onunla olur. Roza'da nasıl aldıysak bunları da öyle alırız. Ha? Ne diyorsun? Şş, kime diyorum ya? Görmezden gelmesene beni. Bak bal gibi alacağız seninle biliyorsun.
Tabii tabii. İlla ki öyledir.
Of Doğan ya. Yani gerçekten bir iletişim kazası çıkacak dilimden şimdi ha. Gidiyorum ben. Olmayacak böyle. Sen aynı anda hem sohbet edip hem örgü öremiyorsun. O mertebeye gelememişsin sen daha. Yarın konuşuruz seninle.
İyi akşamlar.
Sana da iyi akşamlar. Doğancığım.
Gitti hepsi. Bırakabilirsin.
Fena darladılar ya.
Ya dayı sen de neden istemediğin bir kızla böyle evlenme olaylarına giriyorsun ki?
Ya Efe hayır diyemedim bir kere. Kalbi kırılsın istemedim. Olaylar da kontrolden çıktı sonra. Hem o da beni çok seviyor. Yani üzülsün istemedim açıkçası.
Ya insan bu yüzden evlenir mi ya? Ne tuhaf adamsın sen de ha. Bak ben uyuyorum, sen anneme söylersin.
Ulan mıyım ben senin? Örgücünüm ben. Git sen söyle annene. Ayrıca ne zaman bitecek bu? Geldiler bana artık ha.
Az daha ör yani bir buçuk metre falan iyidir.
Nasıl bitiyor bu? Ben bunu bitirmeyi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Git araştır internetten, ben de öyle öğrendim.
Ne için? Ha? Gittik bebeğin D N A örneğinle falan uğraştık ya. Bir tane şey yaptık. Ne oldu? Boşandık, beş kuruş param yok. elli milyonluk mal kaçırdı herif bende. Hatta değil elli milyon, yüz milyonluk mal kaçırdı ya.
Yüz milyon. Evet. Dolar oldu kaç? Melike, ben senden zengin.
Hı.
Taner yatırıyor benim parayla.
Taner yatırıyor senin para, bana vermiyor. Adamın bana parası yok zaten sadece. Bir bana vermiyor. Hayır bak bunu geçtim. O Ceylan var ya, o Ceylan. Bir de beni eziklemeye çalışıyor. Düşünebiliyor musun? Geçen gelmiş Doğan'a diyor ki aşağıda artık diyor kurallar yok diyor. Melike'yle istediğin gibi diyor görüşebilirsin. Hatta diyor beraber görüşelim. Neymiş? Ben boşanmışım, yalnız kalmışım, fakir kalmışım. Ya sen kimsin ya? Sen kimsin bunları söylüyorsun bana? Böyle bir şey oldu yani.
Normal bu kavgalar. Klişe hali modeller, sıkıcı ilişkiler var sizin ülkede.
Ama sen Doğan'la ruh eşi buldu. Melike, siz çok şanslı. Ama sende başka kodlar var. Sen onun için Doğan hayatını almadı. Senin anne seni sakatladı. Sen yaralı bir genç kadın. Sen gönlünün arzusu değil, paralı adam seçti.
Ne yapıyorum ya? Sen, sen hayırdır ülkende terapist falan mıydın? Defter mefter falan böyle terapi seansları.
Evet.
Nasıl? Cidden mi?
Devlet hastanesinde psikiyatri staj yapıyordu ben. Savaş çıktı. Bizim hastane bombalandı. Ben kaçtı buraya. Bir şirket sen ve Taner yanınıza eş buldu bana.
E ben niye bilmiyorum bunu? Niye biz konuşmadık seninle hiç?
E başta çok iletişim yok seninle biz. Son zamanlar, son günlerde tatlı. E senin evlilik kızgın sen, üzgün. Normal mi ki?
Var mı böyle başka numaraların bilmediğim? <laughs>
Bilmiyorum, anlatırım ama ben sana üç seans yazıyorum Melike.
Aha, üç seansta çözeriz diyorsun dertleri.
Bakacağız.
Bu tek seans bile yetti bana. Ben gidiyorum. Bunları ancak sindiririm zaten. Güzel bir uyku çekeyim. Öpüyorum Rozacığım.
Süpersin. Regresyon olacak bu. Sakat ruh.
Sana ev almam. Olmaz. Evlenmeden bu evden çıkamazsın. Ayrıca artık evli de değilsin. Otur dizimin dibinde.
Ha ne kadar saçma sapan bir düşünce bu babaya. Ha ne alakası var yani, ne alakası var? Hadi tamam. Ev almıyorsun bak, ona da okeyim. Orada da anlaştık. Ya apartmanda bir sürü daire var. Çıkart bir tanesini, iki tanesi doğru düzgün eve bile gelmiyor. Bomboş duruyor evleri.
Ben biliyorum neden gelmediklerini. Ayrıca gelmeseler de burada oturmaya devam edecekler ve bu konu seni hiç ilgilendirmez. Bir tek iki numara boşaldı. Ona da yakın zamanda kiracı bulacaksın. Değil mi Nergis?
E tabii tabii. E, zaten var bir şimdi. E, ne kadar kira istersek o kadar verecek. Bir senelikte peşin veriyor.
Allah Allah. Kimmiş o ya?
Nergis. Bana baksana sen. Parası var diye saçma sapan birini başımıza sarmıyorsun değil mi?
Ay, ay saçmalama Osman. Ayrıca benim işime karışmayın. Nerede görülmüş acaba benim yaş tahtaya bastığım? Hı?
Nergis, bu zat-ı muhteremin adı nedir? Bizimle de paylaşır mısın?
Ee, ben henüz kendisiyle tanışmadım ama çok zengin bir iş adamıymış. Avukatı aradı.
Çok zengin bir iş adamı ama bizim apartmanda. Ne yapacakmış o bizim apartmanda?
E kızım burası Marmara'ya yakın ya.
O zaman şöyle yapalım. Doğan'ı o evden çıkaralım. Yerine Melike otursun değil mi? E zaten Sema Hanım sürekli olarak söylüyordu ya, bu evden çıkacağız Nergis Hanımcığım diye. Onlar çıksın sen oturursun ha?
Ya Sema teyze hava basmak için sana öyle söyledi. Ayrıca Doğan hiçbir yere gitmeyecek. Buradan çocuk yürüyor. İki adımla ofisine gidiyor. Çıkmayacak Doğan evden. Daralıyorum, yapamıyorum ben. Sonra bak sıkılıyorum, gidiyorum yanlış yanlış adamlarla evleniyorum ya.
Başında kocan olsun. Ne yaparsan yap.
Param olsa yapacağım zaten. Yok param, onun için yapamıyorum.
Nereye yap görürsün ne başına neler geliyor. Kızım aç değilsin, açık değilsin. Ben sana kredi kartımı verdim ya.
Ya verdin de beş yüz bin lira o kredi kartının limiti. Parfümüm bitecek bak, damla damla kullanıyorum. Fiyatlar ateş pahası olmuş.
Eh Melike, senin parfüm beş yüz bin lira.
Yani işte onu alınca yanına bir krem alıyorsun. Ne bileyim bir nemlendiricin var, fondöteni, osu busu falan filan. Buluyor. Ne yapayım?
Ay resmen hasta bu kız. Kızım bu pahalılıkta sen niye öyle şeyler alıyorsun acaba? O kadar alışveriş niye yapıyorsun acaba?
Sen mi söylüyorsun onu bana? Taner'in hediye ettiği dükkanın parasını nasıl yedin? Bana şimdi kahvaltı sofrasında anlattırma onu. Ev alırdım o paraya, ev.
Hmm, boğa dönemine denk gelseydim ben. Siz beni gördünüz ama ben yapacağım o işi.
Kızım, canımın içi, prensesim, güzel gözlü. Ben sana ev almam. Araba de, motor de, ne dersen de alırım, ev olmaz. Ben kendi kızıma ev açmam. Bana ters. Anladın mı?
Of!
Ama şu saat oldu ben hala kahvaltı etmedim, tabak boş. Nerede kaldı bu adam ya? Ekmeği getirmedi hala. E kızım hadi bir şey ver.
Ver Osman ver. Al. E, alt tarafı şu iki tane şunu koyacaksın şuraya. Al.
Günaydın Osman Bey.
Günaydın. Bu ne kızım? Bayat bu.
Öyle deme nimeti Osman Bey. Onu bulamayanlar da var.
Allah Allah. Bayat bu. Bu ne ya?
Ne oluyor?
Burada masada çöpe gidecek çok yemek koyuyorsunuz. Dünyada açlık var, Ukrayna'da savaş var. Siz hep tüket, hep tüket.
Öyle mi? Roza bana bak. Pasaportun çıkana kadar burada misafir misin? Başımın üstünde yerim var ama bir şartla. Bana nutuk atma.
Tamam konuşmuyor ben. Ama bu gerçekler değiştiriyor. Hıyar Osman Bey, hıyar.
Roza, hanım kızım şu çekmecede benim çek defterim var. Yanında da bir kalem. Onları bana bir getirsen. Hadi kızım.
Ne yapacaksın çek defterini?
Roza, al sana elli bin dolar.
Ne?
Ülkendeki savaş mağdurları için kullanırsın. Ama nutuk yok. Dobra.
Doğru.
Ya ben peşinat parası yapardım onu. Çıkarttıysan bana da yaz baba, çek bir tane ya.
Osman ne yapıyorsun? Hayırdır?
Ya karışmayın işime. Aa.
Bundan sonra ben kendim ekmek yapacak size. Çatar çatar.
Aferin kızım.
Ben de ekmek yaparım, vereceksin o kadar ya. Kızım sen niye götürüyorsun ki defteri?
Ters bir düz.
Aferin ablacığım.
Bunu buradan geçiriyorduk.
Bak pembesini soruyorlar bana, yorum yazmışlar şimdi. Var mı sizde pembe yün?
Bizde pembeden yok.
E söyleyelim alsınlar, onu da yapalım.
Tamam onu da yapalım.
Hoş geldin.
Burası sıcak ya.
Satıldı mı?
Dur bakayım. Satmışız ya. Aferin sana. İlk satışı yaptım bak.
Oley be! Dayı bak sattık vallahi. İlk battaniye gitti.
Aferin lan, kaça sattınız?
Yedi iki yüze sattık vallahi.
Bir battaniye yedi iki yüz. Adamın kombi açmak aklına gelmemiş mi? Daha ucuza gelirdi.
Vallahi daha on dakika olmadı siteye koyalı, hemen aldılar.
Aferin sana. Sen gel ablacığım böyle otur sen. Bunu rahat rahat yap. İyi misin sen?
Burada olduğuna göre ne olduğunu biliyorsun zaten. Namık abi mi aradı?
Hı. Bir git Doğan'a bak dedi.
Hı, ilgiye mi ihtiyacım varmış bana?
Makarnaya ihtiyacım varmış senin. Hadi gel tekneye gidelim, makarna yapayım sana orada yine.
Dökmezsen gelmem ama.
Allah Allah. Kaşı çevirmezsen ben de o zaman gelmem.
Alıştırdın bizi nasıl yemeğe.
Gitmeyin ya. Bana yardım edin. Ben bu battaniyeleri nasıl teslim edeceğim?
Tabii canım. Hem örelim hem teslim edelim kurye gibi. Bizim de bir hayatımız var Efe.
Ya Efe'cim sen niye panik yapıyorsun? Ben dönünce motora atlarım, teslim ederim battaniye, olur mu?
Tamam süpersin.
Yiyeceğim seni. Yiyeceğim.
Devam edeyim.
Ay Doğan hadi bir niye yavaş yürüdün ya?
Ne oldu? Teknem olduğuna inanmıyordun. Şimdi sabırsızlanıyorsun.
E ne var, hava güzel işte. Gezelim dolanalım, fena mı? Ay dur. Şunu açayım sana bir. Şu çantayı da koy bakayım.
Bak bakayım buraya sen sen. Çıkar bakayım sana gözlüğü.
Belediyenin kesin talimatı var. Gözlükleri asla çıkarmasın dedi.
Ha öyle mi dedi o? Çıkar bakayım o gözlükleri de şu güzel gözlerini görelim senin be. Aa.
Aa, Melike sen hayırdır burada?
Asıl sen hayırdır ya? Evimin önüne gelip çöpçülüğe mi başladın bir de?
Bu şehir hepimizin Melike. Herkes kapısının önünü süpürürse şehrimiz mis gibi olur.
Oğlum bizim kapının önü burası. Cevdet süpürüyor, sana ne oluyor?
Cevdet belli ki yatıyor. Ben baktım burası çok pis. Pis ya. Dedim ki ben bir yardıma geleyim. Bak her yer pis. Her yer. Ayrıca gün ola harman ola diye de bir laf var.
Ne dedin anlamadım Taner.
Ee, temizlik için diyorum çok güzel bir gün.
Aa, kapının önünü süpürmek için hele ki bu kreasyonla mükemmel bir gün. Çöpçü gibi giyinmişiz ama on bin dolarlık gözlük var gözümüzde. Harika, tam sana layık böyle bir zeka örneği yani.
Ne alakası var Melike? Yeni nesil rap'e başladım ben. Bu da sahne kostümü. Bak Tano. Şöyle bir şey. Şöyle.
Oğlum Taner sen niye böyle yapıyorsun ya? Bak koruma kararı çıkarttırırım ha. Dolanıp durma buralarda.
Ya Doğan ben sana dediydim ya. Bu simitçi, kağıt toplayıcıdan şüpheleniyorum dediydim ben sana.
Benden bahsetmedi, farkında mısınız? İyi yapmışım demek ki.
Ya senin hiç utanman yok mu be? Sen benim evimi niye dikizliyorsun ya? Niye dikizliyorsun? Beni hem beş parasız bırakıp boşuyorsun, hem beni aldatıyorsun. Evliyken başka kadından çocuk yapıyorsun üstüne. Hala gelip kapımın önünde mi duruyorsun? Utanman yok mu senin be?
Ya bir dinlesen aslında beni Melike. Bir on dakika beni dinlesen, ben bir derdimi anlatabilsem sana. Benim tek amacım o birkaç aydır ya.
Ya sen mal niye kaçırıyorsun benden? Onu söyle bana.
Çünkü beni param için sevmeni istemedim.
Allah Allah! Ben seni paran için sevmeyeceğim. Ne için seveceğim? Ulan aldatmışsın beni. Başka kadından çocuk yapmışsın. Evliyiz üstelik. Hala bana diyorsun ki param dışında beni başka bir şey için sevme. Ne için seveceğim ulan seni?
Ya bak sen şu şiddet terapisi paranı vallahi geri iste Melike ya.
Tamam ya. Tamam gittim ben. Senin uğursuzun önüne gideneyim hatta. Tamam al, mutlu musun? Gittim ben.
Ay ağla bir de ağla.
Gideneyim hatta.
Kardeş al iç şundan ya. Aç kendine gelirsin iç.
Sen niye su veriyorsun şimdi buna?
Allah Allah, insanı öldürmeli ki hanım ya.
İnsanlık ölmemiş olabilir ama Taner ölebilir.
Melike kırıcı oluyorsun ama ha.
Vallahi bu konuda haklı Melike. Sen bazen istediğin zaman sert, kırıcı konuşabiliyorsun.
Sen niye savunuyorsun şimdi bunu?
Ne demek sen niye savunuyorsun? Ben bir bireyim ya. Ben genel olarak Taner'i haklı bulmuyorum.
Nasıl?
Ama bu konudaki tespiti haklı çocuğun yani.
Ben de bu konuda kesinlikle aynı kanaatteyim.
Toplumun sesi bunlar.
Hepiniz bir ben tek o zaman ya.
Herkes senden şikayetçi. Kırıcısın işte. Kırıcısın.
Cevdet ne oluyor?
Melike Hanım'ın eski kocası Taner Bey. Onunla barışmak, iki kelam edip derdini anlatmak için gelmiş ama kendisi bir anda depresyona girdi.
Melike'nin kocası çöpçü müymüş?
Yok ya bayağı zengin. Zenginlerdi yani, öyle biliyordum ben.
Gel evladım gel. Moralin bozulmuş senin. Gel sana bir çay kahve bir şey yapalım evde.
Anne sen karışmasana, ne yapıyorsun ya?
Gel. Sen karışma.
Sema teyze tabii ki benim aleyhime bir şey olduğuna seve seve dahil oluyor Doğancığım.
Ya Melike ben senin niye aleyhine bir durum olayım ya?
Bak Doğan Efendi bak. Bak da gör. Gör de ibret al. Koskoca Taner Dağveren'i bu hale getiren kız seni ne hale getirir bir düşün.
Melike'yle ne alakası var anne? Kendi giymiş çöpçü kıyafetini.
Hah, teşekkür ederim ya.
Hala teşekkür ediyorum. Hala konuşuyorsun oradan ya. Şu yaşadıklarıma, ya komşular şu halime bakın Allah aşkına. on dakika istedim sadece on dakika ver. Kendimi ifade edeyim dedim. Haksız mıyım şey teyze ya? İsminizi de bilmiyorum.
Sema, Sema.
Ha, Sema teyze haksız mıyım? on dakika çok mu ya?
Değil on dakika, on saniye bile fazla sana.
Bak hala konuşuyor. Hala konuşuyor. Eve gidelim.
Ya yemin ediyorum ben ağlasam beni eve götürmüyorsun anne ya. Elin adamını ne götürüyorsun evimize?
Karışma Doğan.
Çok doğru bir hareket olarak gelmedi yani Sema Hanım bana da o.
Sema niye <laughs> Cevdet yandın sen yandın.
Bülbülün çektiği dili belası ya yeminle ya.
Tam cümbüşe döndü ortalık. Bu ne ya?
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Kolonyanız var mı?
O adam. Hangi adam? Bu beğendiğin adam. Evet evet. Ay nasıl? Nasıl yani saçım başım iyisin iyisin. Dediğin kadar varmış gerçekten.
Kusura bakmayın hanımlar. Anladığım kadarıyla yeğenim biraz yük olmuş size.
Yok canım estağfurullah. Niye zahmet olsun?
Evet yok canım estağfurullah, niye zahmet olsun amca ya, Allah Allah. Ayrıca onlar teklif etti. Gel eve çıkak çay kahve içek kolonya süreyim sana dedi. Hem benim neyim etim budum ne ki ya, fit bir adamım, taşınmam kolay olur benim.
Ya tamam neyse ne evladım. Siz nasılsınız görmeyeli?
İyiyim teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Anneme bak, anneme bak. Sağ olun. Neyse biz de sizi daha fazla meşgul etmeyelim. Atla arabaya.
Atla arabaya ne amca Allah aşkına, fino köpeği miyim ben ya? Hem ödül maması falan da ver üstüne üstlük.
Hadi evladım bin şu arabaya.
Komşular görüyor musunuz? Amcam tarafından şiddet görüyorum. Neler yaşanıyor ya? Melike bu arada hiçbir şey bitmiş değil, haberin olsun. Şişman kadın henüz şarkı söylemedi. O yüzden opera bitmedi.
Perde kapandı, perde.
Bitmedi.
Efendim bunları unuttunuz, bunu da vereyim neyse.
Sağ olun.
İyi günler. İyi günler.
Tam olarak kim bu adam?
Sema teyzeciğim reis Dağveren kendisi. Taner'in amcası aynı zamanda büyük bir mafya babası oldu.
Maşallah maşallah.
Sema az anlatmışsın. Az o gö buğulu buğulu gözler. Allah maşallah. Maşallah.
Sema teyze nereye gidiyorsunuz diye sormadı, fark ettin mi?
Vallahi ben de anlamadım ya. Aman bırak hadi gidelim teknemize, güzel makarnamızı yiyelim.
Aa, yek. De Taner'i savunduğunu unutmadım.
Ya haklıydı o konuda. Sen aşırı öfkeli davranıyorsun bazen.
Çok biliyorsun sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.